Her tarafta böyle acayip acayip lüks arabalar. Bakın Ozan şöyle bir istatistik veriyor yazısında Bir Gün Gazetesi'nde. 2019'da sadece 45 Maserati satılan ülkemizde bu sayı geçen yıl 314'e. Aa, kaç katına çıkmış yani? Böl bakayım evladım, 314 bölü 45, yani kaç katına çıkmış bakın 2019'dan bu yıla. Bu yılın ilk 8 ayında ise 409'a çıktı. Vay arkadaş. Yani bu yıl iyice zenginleşmişiz demek ki. Düşün, ortalık paradan geçilmiyor yani. İlk 8 ayda 409 Maserati satılması nedir ya? Arkadaşlar ilk 8 ayda, bu senenin ilk 8 ayında şu ana kadar 408 Maserati satılmış Türkiye'de. Maserati kaç para ya? Kaç para bir Maserati dermişim ben. Kaç para bir Maserati? Çok mu önemli? Maserati'siz olmuyor mu? Evet, devam edelim Maserati. Benzer artış Porsche'da da yaşanıyor. Porsche mu Porsche mi? Bir kere ona karar verelim, sonra fiyatını konuşalım falan dermişim. Çünkü ancak onu konuşabiliyoruz ya Porsche'la ilgili. Bu Porsche'un ya da Porsche'nin neyse bunun adı, bir tekeri kaç para acaba? 10-100 milyon. Hangisi 10-100 milyon? Maserati mi? 15 milyon demiş Yılmaz. Çok para <laughs> demiş Fatih. Kezban milyon milyon. Aynen. 7 kat ve 8 ayda %20 artış. Düşünebiliyor musun? Sena arkadaşımız, biliyorsunuz Sena girişimci bir iş kadını. O da işte böyle üreterek Türkiye'de başarmaya çalışan ODTÜ mezunu entelektüel iş dünyası temsilcilerinden biri Senacığım. Bak şakkadanak hemen şey yaptı. Hesap yaptı bize. 7 kat ve 8 ayda %20 artış. Şahanesin hayatım. Murat 124 bile alamıyoruz. Var mı ya Murat 124 hala? Takada da diyor ki olaya bak, çok doğru bir yerden girmiş. Aston Martin varken ne Maserati'si değil mi ama? Değil mi ama? Ben de onu diyorum işte. <laughs> Dermiş. Mükemmel. Porsche, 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 Porsche. Evet, gördüğünüz gibi Porsche'nin telaffuzuyla 15 dakika oyalandık yani. Orta direk için otomobil hayal olurken süper lüks otomobiller dolduruyor Türkiye'nin yollarını diye başlayan bir yazı. Bugün bir günde Ozan Gündoğdu'nun yazısı ve yani aradaki aslında gelir adaletsizliğini, yani yaratılmış olan, azınlık olan çok aşırı zengin ve paranın kaynağını takip edemediğimiz böyle slim fit pantolonlar, şeyler, ay çok çok güzel ya onlar. Böyle hafif böyle yakası açık gömlek, üstüne bir ceket, kravat zaten yok. Ne o Osmanlı tipi sakalı olanlar var, tamamen böyle daha hani modern sakalı olanlar var. O neo Osmanlı tip sakal çok enteresan. Şöyle şuraya kadar iniyor o. Böyle uzun. <chuckles> Ay ben ne yapıyorum şu anda?
<chuckles> Bir kendime geleyim ya. Bayağı bildiğin Maserati, Porsche ve şey muhabbeti yapıyoruz, Aston Martin. Aston Martin'de pek o tip yok bence. Bu Neo Osmanlı işte şey, pantolon kısa olacak. Evet, paça boyu kısa ve çorapsız, makosen dediğimiz genellikle rugan, böyle parlak, yanar döner tip ayakkabı. Yani hakikaten evet ya, bence de öyle. Yani arabayı alıyorsun, bari bir de kendine doğru düzgün kılık al değil mi yani? Hani bir spor pantolon al, böyle havalı cool bir şey al yani. O ne öyle? Değil mi? Yalan mı? Aynen o tipoloji değil mi? Böyle bir takım tipler. Ellerinde çok acayip cep telefonları, gözlükler de, onlar da ayrı bir olay. Neyse, yani şimdi böyle bir dünyadayız. Böyle bir <chuckles> dünyadayız. Necla nelere dikkat etmiş ya. <laughs> Aşk olsun. O kadar da değil. Var yani biraz o ton var Necla'cığım. Yani evet, ortaya karışık benim de. Hakikaten tam olarak <chuckles> onu yapıyoruz şu anda Burhan'cığım. Bugün mesela Emre Özpeynirci, ki kendisi bizim medyada önemli bir otomotiv yazarımızdır. Bir takım verileri paylaşmış Emre. Yeni nesil otomobillere sadece zenginler binebilecek. Yani demek istiyor ki Emre, bugün aldın aldın, demin biri yazıyordu. Lada Niva. Aha, Lada Niva. Lada Niva olur, efendime söyleyeyim. Eski tip Renault'lar olur. Benim babamın, bizim Renault 12 TS'miz vardı. Her pazar inerdik kovalarla böyle şakır şakır köpük köpüğe yıkardık arabamızı. O araba ne kadar değerli bir arabaydı. Sonra onu sattık, Renault Broadway'e geçtik. Renault Broadway büyük devrim tabii hayatımızda. Onu da gene aynı her pazar köpük köpük fırçalarla falan böyle arabanın başında bütün pazarı geçirekten böyle pırıl pırıl yıkardık yani. Hakikaten böyle bir dünyamız vardı. O dünyadan buralara geldik. Bakalım şimdi yeni nesil otomobillere sadece zenginler binebilecek. Yani bundan sonra üretilecek olan otomobillere. Neden mi? İşte cevabı. 2023 yılı küresel servet raporuna göre 2027'de dünyada 1 milyon doların üzerinde serveti olan kişi sayısı 26,5 milyon artarak 86 milyona ulaşacak. Milyoner sayısındaki bu artış lüks tüketimin ve kişiselleştirilmiş otomobillerin artmasını sağlayacak. Kişiselleştirilmiş otomobil de enteresan bir kavram. Bu durum otomotiv sektöründe premium segmentin daha da büyümesini getirecek. Yeni nesil elektrikli, bağlantılı ve otonom otomobillerin üretim maliyetlerinin de yüksek olduğu düşünülünce alabilecek kitle iyice daralacak. Oysa ki biz de TOGG'a yapılan yatırım mesela orta sınıf ailelerin rahatlıkla alabilecekleri bir otomobil modeline yapılmış olsaydı birçok kişi belki bugün araba alabilecekti, otomobil alabilecekti. Tabii bu vergi politikasıyla arabayı aldın, otomobili aldın, içine benzini nasıl koyacaksın? Onu da bilmiyorum. Çiko diyor ki takardık ikinci vitese, vurdurarak kullanırdık. 1996 Broadway ile araba kullanmayı öğrenmiştim. Aynen ben de. Ben de kırmızı şimşeklerdi rahmetli babam. Kırmızı bir 96 Broadway'imiz vardı bizim de. 96 değil tabii benimki. Ben 18 yaşında ehliyet aldım. O da 1988'e denk geliyor galiba. Çok fena. Benimki daha da düşük bir modeldi tabii ki ama yani ne güzel arabalar.